Merhaba hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün hocam başladığımız canlarımızdan soru alma videolarının Bir Gencin Soruları içindeki 3. videosuyla beraberiz. Bölüm 3, güncel yaşam ve maneviyat diye nitelendirilmiş soruların genel başlığı. İlk soru Gökdeniz Orakçı'nın. Çok önemli bilgiler aldık fakat şu anki kapitalist yönetim, geçim, maddi ve gelecek yönünden endişeler yaratıyor. Haliyle hep bunlarla muhatap oluyor. Uygulama noktasında bu bilgilerimizi nasıl daha çok dikkat edip uygulayabiliriz? Aslında bu sorunun cevabını da ikinci videoda sanırsam vermiştiniz ya da birinci videoda olabilir.
Verdik ama bu Gökdeniz'in sorusu hakikaten çok önemli. Herkesin aslında içinde yandığı, içinde sıkıntı yaşadığı bir problem. Öncelikle şunu iyi kavramamız lazım. İçinde bulunduğumuz dünya maalesef insan yetiştirmeye hala uygun bir dünya değil. Yani beşerin zaaflarıyla örülmüş bir dünya. Ve bu dünya, bu mücadele alanı bizi bizim ilahi tarafımızı ortaya çıkartmaya müsait değil, bizi maalesef destekleyici değil. İlahi olandan aldığımız destekle bizde bulunan ruh dediğimiz varlık bizi bu dünyada destekleyip yüceltebilecek yegane dayanağımız. Şimdi Haksende videolarını izleyenler veya Haksende sistemi içindeki bilgileri anlamaya çalışan, uygulamaya çalışan kardeşlerimiz bu ruhun etkisi, kuvveti, tesiri ve mücadelesinin nedenli güç ve ciddi bir mesele olduğunu anlar. Gökdeniz kardeşimizin dediği mesele de çok önemli. Nedir o? Diyor ki, hocam siz birçok şeyi bahsettiniz, tamam. Ama diyor bu kapitalizmle yönetilen dünya bize geçim derdi veriyor. Bize hayatın içinde gelecek kaygısı, geçim derdi ve benzeri mücadele alanı sunuyor. Şimdi bu mücadele alanı içinde bu dediğiniz ruhun bir gerçekliği yok. Veya böyle demiyor tam da ruh dediğimiz varlığın sizin anlattığınız şeylerin tam karşılığını ve uygulamasını yapmakta zorluk çekiyoruz. Ruhun gücünü bu alemde kullanıp uygulamaya müsait bir ortamımız yok.
Bu dedikleri çok doğru. Evet, gerçekten de uygun ortam yok. Ama uygun varlık var. Uygun varlığımızı devreye sokarak bunu yapabiliriz. Şimdi kendimizi içinde bulunduğumuz ortamın şartlarıyla sınırlandırıp içinde bulunduğumuz ortamın şartları içinde en iyi olmaya gayret etmeliyiz. Ne demek istiyorum? Yani hiçbir şekilde tamamen ruhun emrine göre bir hayat yaşayacağım diye diretmemeliyiz. Bu şu demek değil, ruhun emrini görmezden geleceğiz anlamında değil. Ortamın şartlarına göre burada ruhsal olanı ne kadar yaşayabilirimi düşünerek yaşamalıyız. Şimdi bakın, bu yalan meselesinde de hep karşımıza çıkıyor. Çok zor durumda birinin bir şeyin gerçeğini öğrenmesi onu daha da zorlaştıracaksa yaşama tutunmasını, orada ona gerçeği söylemenin çok bir anlamı yok. Gerçek her zaman yerli yerindeyse anlamlıdır. Yerli yerinde olmayan gerçek hayatta bizim yapacağımız şeyleri yapmamıza engel olan bir bariyere dönüşebilir. Örneğin Seyyid Nesimi hak ile hak olmuş bir kişiydi değil mi? Ne dedi? Enel hak dedi. O yaşadığı çevredeki insanların hiçbiri onun enel hak demesini anlayabilecek bir düzeyde değildi. Enel hak dediği zaman da ben Tanrıyım manasında anlamaya yatkındı insanlar. Ben gerçeğim. Aranızda en temiz olan benim. Şu an bende hak olan tecelli ediyor. Hak olan görünüyor. Dediğimde yalan, yanlış, eksik göremezsiniz demek isteyen Nesimi'nin lafını yaşadığı toplum aldı. Ben Allah'ım diyor bu adam dedi. Adamı cıyır cıyır derisini Yüzdüler. Şimdi burada doğru söz doğru bir biçimde söylendiği zaman işlev kazanır. Bizim Nesimi'yi biz ne zaman anladık? Aradan 200 yıl, 300 yıl geçtikten sonra anladık. Daha doğrusu anlayanlar anladı. Ama anlayanlar da Nesimi gibi enel hak diyerek anlamadı. Anladılar, insanların yetişmesini, insanların gelişmesini beklediler. Ve günümüz çağına geldiği zaman bakın erenlerin sır diye anlattığı birçok şeyi biz buralarda Hak Sende içinde videolarımızda çok gündelik bir konuşmaymış gibi aktarıyoruz. Çünkü artık bu marifet çağında, bu bilim çağında, bu artık irfanıyla ve ruhuyla yüz yüze gelmesi gereken kıyamet çağında insanlara bu bilgilerin saklanmasının bir anlamı yok. İnsanlar bunları anlayabilecek bir olgunluğa geldi. Şunu demek istiyorum. Bazı bilgileri sadece siz anlayacaksınız ve siz o ahlakla, o halle yaşayacaksınız. Bunların onda birini aktaramayacaksınız belki. Ama yaşadığınız ve bulunduğunuz ortamın gereklerine göre, icaplarına göre davranacaksınız. O gereklere göre davranmayı öğrendiğiniz zaman dünya sizin için baş edilmesi gereken zor bir arena olmaktan çıkacak. Yönettiğiniz, kontrol ettiğiniz, hatta manipüle ettiğiniz bir alana dönüşebilecek. Dünyaya ezilmeyeceksiniz. Dünyanın dışına çıkıp dünya ile ilişkinizde profesyonel davranacaksınız. Tibetlilerin güzel bir uygulaması vardır. Bir çocuk yaramazlık yaptığı zaman, yeni gelip de orada monk olacak, rahip olacak bir çocuk, yaramazlık yaptığı ve ona bir şeyi anlatmanın mümkün olmadığını düşündükleri zaman saygı gösterirler. Ondan sonra onu döverler. Ondan sonra da saygı gösterirler, tekrar oradan ayrılırlar. Şimdi onun yüce varlığına saygı gösteriyor ama onun nefsine saygı göstermiyor. Yani bu hayatla mücadele edeceğimiz nefsi tarafımıza hak ettiği gibi davranacağız. Ama hep ruhumuzla birlikte olacağız. Bu sizin rekabet yapmanıza engel değil. Bu sizin para kazanmanıza engel değil. Bu sizin gündelik hayatta geçim derdiyle uğraşmanıza engel değil. Kanaatinizi arttırır, hatta bereketiniz artar. Gözünüz onun arabasında, bunun katında, bunun yatında olmaz. Kazandığınızla yetinir. Eşinizle, çağınızla, çoluğunuzla mutlu ve dengeli bir kanaat ortamı oluşturabilirsiniz.
Ha, zenginleşebilirsiniz. Emrinizde insanlarla çalışabilir. Ortamınızda işveren de olabilirsiniz. Ama adil, dengeli bir işveren olursunuz. İyi ve dengeli bir insan örneği olarak yaşarsınız. Bunların hepsi sizin bereketinizi arttırır. Sizin ortamdaki gücünüzü, kuvvetinizi arttırır. Maddeyi tasarruf gücünüzü arttırır. Yani insanların odaklandığı gibi değil. İnsanların odaklandığına profesyonel davranarak, teknik davranarak asıl olanı bilip orayı bir teknik alan sahası, bir oyun sahası gibi görüp oranın gereklerine göre davranıp oradaki bilginin üstünde bir anlayış geliştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde yaşarsanız hem bereketiniz, hem kazancınız, hem birçok problemleriniz yerli yerine gelir. İnsanların bu işlerin içinden çıkamaması, ruhsal bir varlığıyla bağı olamamasından dolayı. Gücü yok, sabrı yok, anlayışı yok, kanaatı yok, doymaz bir gözü var. O doymaz gözünü doyuramıyor ki zaten insan. Ondan dolayı sürekli gayret, sürekli başka bir şeyin içinde. Her şeyi alsa bile gözü başka bir şeyde. Ev istiyor, ev yetmiyor, villa istiyor, villa yetmiyor, arazi içinde bir şey istiyor, o yetmiyor. Efendim yat alıyor, o yetmiyor, ada alıyor, o yetmiyor, yurt dışından bir şey alıyor. İnsan nefsi doymaz. Ama Hazreti Ali ne diyor? Kanaat en büyük hazinedir. Azla kanaat etmek değil buradaki dert. Olanla kanaat etmek. Ve olanın bir üst içinde daim gayret ve çalışma içinde olmak. Niye gayret ve çalışma? Kanaat ediyoruz yeter. Hayır, yetmez. Ruhumuzun tasarruf gücünü arttırabilmek için maddedeki tasarruf gücümüzü de arttırmamız lazım. Bundan yetmez. Bakın, maddeyi daha çok kazanmak amacıyla değil, ruhumuzun tasarruf gücünü daha fazla arttırmak için madde gerekli. İkisi arasında fark var. İfade edebiliyor muyum?
Hı hı.
Yani bunu öğrenebildiğimiz zaman biz aslında alemlere yaratıcı bir enerji katıp ol emrinin dahili içinde hareket etmeye başlarız. Bunu bu kadar şu an şey diyeyim çünkü başka noktalara gitmeye başladı. Bu kadar cevap yeterli olur tahmin ediyorum.
Tabii tabii. Fazla bile açtınız bence. Melisa Yılmaz canımızın bir sorusu. Aile içinde tam bir denge nasıl sağlanır?
Bu da <clears throat> Gökdeniz kardeşimizin sorusuna benzer bir soru. Ya bu zor. Dengeyi sağlayacak kişi sen değilsin.
Karşında bir varlık olduğu için karşında annem var, babam var, eşim var, çocuğum var. Sen bir noktasını ancak yapabilirsin. Sen kendi çerçevenden koyabildiğin kadarını koyarsın. Karşıdaki de o ilişkiye bir şeyler koyacak. O koyduğu şeylerle o ilişki düzelir veya bir rayına girer. Öbür türlü sen olay tamamen ruhsal boyutta olsun, tamamen yaratılış sebebimize uygun bir sebeple olsun diye gayret gösterirsen, karşıdaki senin bu tavrını kullanmak istiyorsa istediği gibi kullanır ve sömürür. Buna yapacağın hiçbir şey kalmaz. Ama senin verdiklerin ve senin gayretlerini gören bir de hak var. O hak o sisteme bir şekilde dahil olur. Biz kendi yapıp ettiklerimizden sorumluyuz. Aile içinde hiçbir şekilde bencil olmadan ihtiyaçlar neyse onların karşılanması hususunda dikkatli olmalıyız. Gücümüzün, kuvvetimizin yettiği oranında da aile unsurlarımıza elimizden geldiği kadar destek olmalıyız. Bu karşılıklı bir anlayış içinde gelişirse çok hızlı bir şekilde aile kendi kanaatini, kendi anlayışını geliştirip çok üst seviyelere gelir. Ama karşılıklı bir şekilde olmazsa bu sefer ailenin diğer üyeleri bazıları vebal alır, bazıları zulme uğrar, bazıları sıkıntı yaşar. Şimdi oralarda olumsuz ve negatif mekanizmalar çok rahat çalışabilir. Örneğin gerçeklerin, erenlerin birçoğunda bu problem vardır. Aileler o erenin, evliyanın yapıp ettiklerine çok fazla destek olmazlar. Çünkü onu maddi hayattan kopardığına inanırlar. O maddi hayattan kopardığı için onun önüne bazı ketlemeler koymaya çalışırlar. Bu ketlemeler iyi niyetli ketlemelerdir. Ama bu erenin işini daha da zorlaştırır. Ha kendi başına bıraksan bu sefer kontrol olmayacaktır. Yani bu dengesi biraz sıkıntı. Her ailede, her ortamda kendi içinde olacak bir dengedir. Ama kişi kendi yapıp ettiğinden sorumludur. Burada ailenin bütününü derleyip toparlamak değil de kendisinin o aileye katabileceği her değeri doğru ve iyi bir şekilde katmaya çalışmak daha doğru, daha uygun bir yorum ve uygulama olacaktır.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Müslüm Akbulut canımızın bir sorusu. Hata yapan insanları devamlı affetmeli miyiz? Affetmek zorunda mıyız?
Hayır.
Şöyle ki ben de hata yapıyorum. Affedilip affedilmemem söz konusu olabilir. Fakat öyle kabahatler oluyor ki affedilmesi başka kabahatlere göre daha zor. Affetmedeki sınırları nasıl düşünülmeli? Dinler tarihi açısından ve hak edenlerin bakışı açısından nasıl anlaşılabilir?
Şimdi bakın, af etmek size karşı yapılmış olan bir haksızlığı, haksızlığın sizin üzerinizdeki hakkını almaktan vazgeçmek demektir. Ben vazgeçiyorum oradaki hakkımdan demektir. Af etmek böyle bir şey. Şimdi bu karşıdaki kişiyi iki türlü etkileyebilir. Bir, sizin bu affetmenizle zaten o vermesi gerekeni veremeyecek zayıflıktaki kişi sizin affetmenizle güçlenir, iyi bir kanala girer ve oradan kendisini toparlar. Veya sizin affetmenizi zayıflık olarak kabul eder, sizi kullanmaya devam eder. Şimdi ilki olumlu, affetmenin olumlu sonucu, ikincisi olumsuz sonucu. Siz aslında orada kendi hakkınızdan vazgeçerek karşıdakini azdırıyorsunuz. Karşıdakinin gelişmesine engel oluyorsunuz. Onun için hakkınızı almanız gerekiyor. Yani Hazreti Ali ne demiş? Ne kimsenin hakkına girerim, ne de kimseye hakkımı bırakırım. Hak, hak edende kalmalıdır. Onun için bu konuda böyle büyüklük olsun, tevazu olsun diye affetmeye gayretleri aslında kibirli davranışlardır. Hakkın hakça olmasına dair gayret etmektir gerçek olan, doğru olan. Hak olanın gerçekleşmesine engel ne varsa onun kaldırılması için gerekirse affedilir. Yani onun affedilmesi hak olanın gerçekleşmesine vesile olacaksa affetmekte bir mahsur yok. Ama onu affetmek hak olanın gerçekleşmesine engel oluyor. Hatta hak olmayanı cesaretlendiriyorsa affetmemek, söke söke o hakkını almak lazım orada. Onun için bu meseleye diyorum ya, her olayın, her konunun, her şartın kendi icapları var, kendi gerekleri var. Onların bütünlüğü içinde karşılamamız lazım. Her şeyi affetmek değil de her şeyi kabul edebilir olmamız lazım. Varlık olarak herkesi kabul edebilir, anlayış çerçevesi içinde görmemiz lazım. Yoksa af etmek, af edebileceğim bir durumda olmak, ondan üstün olmak gibi bir şeydir. Aynı hoş görmek gibi. Onun yerine tanımak, onun yerine fark etmek, o fark ettiğin şeye göre davranmaktır asıl olan ve gerçekliğe uygun olan.
Anlaşılıyor mu?
Evet hocam, sağ olun.
Bilmiyorum.
Son sorumuz Müslüm Akbulut canımızın bir diğer sorusu. İnsanların birine hakkını helal etmek konusundaki sınırlar hak erenlerin gözünde nasıldır? Biz insanlar için affedilebilmenin sınırı nedir?
Şimdi biraz önce bu affetmeyle ilgili meseleyle bu benzer aslında. Bize başkasına hakkımızı helal etmemiz tavsiye edilir. Çünkü eğer karşıdakini burada geliştiremeyecekse senin hak etmem, senin helalleşmemen, bu sana da yük olacaktır. Kendi üzerinde yük olmaması için karşıdakine ne halin varsa gör, hakkım helal olsun dersin. Ama bir de kamu davası gibi bir dava var. Yani sen hakkını helal etsen de Allah razı gelmez sana yapılan bir haksızlıktan. Ama sen hakkını helal ederek karşıdakine, sen onun yükünden kurtulmuş olursun. Öbür türlü onu sürekli zihninde taşımak, onu ruhunda bir leke gibi taşımak zorunda kalırsın. Hiç sevmediğin, hiç istemediğin bir durum senin bir numaralı gündemin olur affedemezsen veya hakkını helal edemezsen. Sen Allah rızası için hakkını helal et, hesabı onlar görür. Ama onu hakkını helal etmemek, yani onu bir önceki aşaması, affetmemek dediğimiz mesele. Başaramıyorsan o zaman onunla hesaplaş, onunla yüzleş. Çünkü senin onu affedememen, hakkını helal edememen onun da öğrenmesi gereken bir şeydir. Yüzleşebiliyorsan yüzleşirsin, yüzleşemiyorsun, İş iyice olumsuza sarıyor. O zaman Allah'ından bul veya Allah'ından bul da demezsin. Hak olan neyse o olsun deyip konuyu kapatırsın. Kendindeki hakkı da hakka teslim edersin. Artık o kamu davasıdır. Onun hesabı neyse hak olan orada gerçekleşir. Onun için biz ne diyoruz? Hak olan neyse o olsun diyoruz. Kişilerin birbirleri üzerinde hayat yaşıyoruz. Mutlaka hakları vardır. Ama bu haklar kişilerin gördüğü yerden görülür. Bir de o hakkı olduğunu düşündüğünün olduğu yerden bakmak lazım. Oradan baktığın zaman da oho senin hakkına varıncaya kadar ne işler çevrilmiş, neler yapılmış, onun ne kadar alacağı var, onu fark edersin. Ha, o zaman dersin ki burada hak olan neyse o olsun. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Kuvvetimizi, anlayışımızı ona göre desteklesin dersin. Yani bu meselelerde kişi kendine çarpan, kendinde olan tarafı olabildiği kadar üzerinden uzaklaştırmak kişiye fayda sağlar.
Aklında kalmaz hiç olmasa. Yani zihnin orada kalır, istemediğin bir yerde zihnin kalmış olur. Şimdi bakın bizim bu şeydeki meselelerimizde, yani Haksen'deki paylaşımlarımızda kardeşlerimiz örneğin bizde çok vakit geçirmek istiyor değil mi? Ona dair de bazı çabalar içinde oluyor, bir şeyler yapıyor. Tamam, ben de istiyorum. Ama zaman dediğimiz ve yönetmemiz gereken bir süreç var. Şimdi orada onların o iyi niyetine, güzel niyetine, hüsn niyetine karşı ben haksızlık yapmış gibi oluyorum. Ama bütüne baktığın zaman paylaşılabilecek şey zaten bu sınırlar içinde. Bazen gönül konuluyor. Biz bu kadar seviyoruz, bu kadar şey yapıyoruz. Hoca bize şunu da olmadı, bunu da olmadı falan diye gönül koyan kardeşlerimiz olabiliyor. Ama mesele hak olan doğrultuda işlerin yürüyebilmesi. Ne ben ne başkası. Dolayısıyla bu meselelerde kendi çerçevemizden, kendi zaviyemizden değil, bütünden, hak olandan, hak olan doğrultuda neyin ne olması gerektiğinden bakmak lazım. Öbür türlü herkes birbirinden kendine göre alacaklıdır. Onun için hak olan neyse o olsun deyip, hak olan neyse o olsun demeyi iyi idrak etmeyi tüm kardeşlerimize Allah nasip etsin diyelim.
Amin. Sağ olun hocam sorularımızı cevapladığınız için. Bir sonraki programda ağır bir konuya giriş yapıp ruh, beden ve enerjiden gelen sorulardan bahsedeceğiz. Yanlış anlaşılmasın, ruh, beden veya enerji kavramlarından gelen sorular değil. O ana başlıkta gelen soruları şey yapacağız. <laughs> Tartışıyor olacağız. Teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.